Evet, e, şimdi gıda üretiminin küresel çözümlemesinde e, analitik olarak üretimin faktörlerini indirgeye indirgeye e, bir çözümlemeye giriyor. Fevkalade analitik düşünülmüş. Şimdi diyor ki burada e, ziraatteki istihsalin ya gıda üretiminin artmasını sağlayacak e, sermaye stoğu yatırımlarının büyümesi diyor. Daha ziyade yenilenebilir mahiyette olmayan e, kaynaklara müstenittir diyor. Mesela yakıt ve e, metaller gibi. Bundan ötürü diyor, thus the expansion of food production in the future is very much dependent on the availability of non-renewable resources. Bundan ötürü diyor, e, istikbalde diyor, gıda üretiminin e, artışı yenilenemeyen, yenilenebilir mahiyette olmayan kaynakların e, bulunabilirliğine bağlı olacaktır büyük ölçüde diyor. Are there limits to the Earth's supply of these resources? Öyleyse diyor, yer kürenin bu kaynakları arz etmesinde acaba hadler var mıdır diyor. Non-renewable resources. Şimdi ayrı bir başlık atmış. Şimdi nebattan geçiyor, e, metale geçiyor. Nebattan metale geçiyor. Even taking into account such economic factors as increased prices with decreasing availability, it would appear at present that quantities of platinum, gold, zinc and lead are not sufficient to meet demands.
Günümüzde diyor e, fiyatlarının, meta fiyatlarının arttığı ve bunların bulunabilirliğin azaldığı ekonomik şartları e, dikkate aldığımızda diyor, platinyum, altın, e, kurşun, e, zinc neydi? E, işte e, kurşun, altın, bakır mı diyor? Copper'dı bakır, zinc, çinko galiba. Çinko gibi e, metaller talebi karşılamada e, metallerin vaziyeti talebi karşılamaya pek de kafi gelmemektedir diyor. At the present rate of expansion, silver, tin, uranium may be in short supply, even at higher prices by the turn of the century diyor. Ya bugünkü e, trendler e, sürer ise diyor, yüz yıl dönümünde, yani yirminci E, yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla geçilirken diyor, gümüşte, e, alüminyumda ve uranyumda diyor, e, talep e, talep değil. Bunların, bu metallerin arzı nakıs gelecektir diyor. Yani arz yetersizliği olacaktır diyor. Ama arz yetersizliği olduğu durumda dahi bu, bu metaların e, fiyatları bir hayli yüksek seviyede olacaktır diyor. By the year two thousand fifty, several more minerals may be exhausted if the current rate of consumption continues. Ve diyor iki bin elli yılına gelindiğinde diyor, şimdi iki binden iki bin elliye geldi. elli senelik analizlerle düşünüyorlar demek ki. elli senelik fasıllarla analiz ediyorlar. iki bin elliye gelindiğinde diyor, dünyadaki bazı e, madenlerin veya cevherlerin eğer bugünkü e, istismar demek lazım, bugünkü metal istismarının seviyesi sürer ise diyor, tamamıyla tükenmesi mevzu bahis olabilir diyor.
Despite spectacular recent discoveries, there are only a limited number of places left to search for minerals diyor. Gerçi diyor yakın devirde pek çok metaller, yani metal cevheri konusunda pek çok keşif yapılmıştır. Ama diyor, hakikate baktığımızda diyor, bu cevherleri veya madenleri arayabileceği insanoğlunun yerlerin sayısı pek mahdut bir hale gelmiştir diyor. Geologists disagree about the prospects for finding large new rich ore deposits. Reliance, reliance on such discoveries would seem unwise in the long term diyor. Diyor ki e, jeologlar diyor e, yeni madenlerin büyük, bol miktarda e, verim verecek maden yataklarının e, bulunması ihtimali hususunda pek de e, bu fikri gerçekçi bulmuyorlar diyor. Yahut bu konuda e, jeologların kendi aralarında da bir e, tartışma vardır diyor. E, tabii burada e, disagree deyince acaba jeologların bir kısmı e, bu madenlerin nispeten kıt olduğu fikrinde de bir kısmı endişeye mal yoktur, herkese yetecek kadar maden vardır fikrinde mi acaba? Geologists disagree about the prospects for finding large new rich ore deposits. Yoksa jeologlar böyle bir ihtimali pek de muhtemel görmüyorlar mı demek istiyor, anlamadım. Reliance on such discoveries would seem unwise in the long term diyor. Ve işte bu türden keşiflere güvenilmesi diyor, uzun vadeli bir düşünüş olarak pek de makul bir seçim olmaz diyor. Yani nasıl olsa yeni madenler keşfedilir diyerek mevcut ispat edilmiş, bilinmiş şeyleri tüketmek akıllıca olmaz diyor.
Table four lists some of the more important mineral and fuel resources, the vital raw materials for today's major industrial process. The number following each resource in column three is the static reserve index on the number of years present known reserves of that resource listed in column two will last at the current rate of usage. This static index is the measure normally used to express future resource availability. Underlying the static index are several assumptions, one of which is that the usage rate will remain constant. Şimdi e, dördüncü çizelgede diyor şu e, veriler işlenmiştir diyor. Dördüncü sütunda diyor, düzeltiyorum. Dördüncü çizelgedeki çizelgede yazılmış listelerde diyor bugünkü e, sanayi toplumunun üretim e, süreçlerine gereken hayati denilebilecek ham maddelerin, yakıt kaynaklarının ve mühim, nispeten mühim e, madenlerin e, adları yazılmıştır diyor. The number following each resource in column three is the static reserve index. Üçüncü sütundaki diyor, üçüncü sütunda e, rezervin statik endeksi gösterilmiştir diyor. Statik endeks ise şuymuş. Şöyle tarif ediyor statik endeksi.
Şimdi bugün ispat edilmiş ve <clears throat> mevcudiyeti kesin olarak <clears throat> bilinen kaynakların, <clears throat> maden kaynaklarının e, bugünkü kullanım e, temposuyla ya hızıyla diyebiliriz, kaç yıl e, dayanacağına dair bir tahmini yıl yazılmış. Static Reserve Index.
Ben benim
Şuraya bırakıver. Bu, bu, bu ise bu ise ikinci sütunda listelenmiştir diyor.
şey ben yürüyorum.
Şimdi tabii e, statik statiğin ötesinde demek ki başka bir türde daha endeks olması lazım. Gelecekte muhtemelen veya imkan dahilinde diyelim bulunması mümkün e, kaynakların dahil edildiği türde bir endeks olabilir. Şimdi e, keşifler devam ettiğine göre demek ki bu metaller konusunda e, da kat'i bir malumat değil, belli ölçütlere göre tarif edilmiş malumat ile ancak e, biz veri sahibi oluyoruz. Şimdi burada Static Reserve Index diyor. This static index is the measure normally used to express future resource availability. Diyor ki bu statik endeks diyor umumiyetle kaynağın e, istikbaldeki e, bulunabilirliğini temsil eden bir ölçüdür diyor. Underlying the static index are several assumptions. E, bu e, statik endeks kurulurken diyor birkaç varsayımda e, bulunulmuştur diyor. Birkaç varsayıma binaen bu endeks kurulmuştur. Bunlardan biri de diyor, bu varsayımlardan biri de bugünkü e, kullanım ya istismar e, nispetinin o dönem boyunca sabit kalacağı, o dönem boyunca sabit kalacağı varsayımdır diyor.
But column four in table four shows that the world usage rate of every natural resource is growing exponentially. Lakin diyor, dördüncü çizelgedeki dördüncü sütun bize şunu bildirmektedir diyor. Bugün diyor dünyada kullanıla gelen ya istismar edile gelen demek lazım. İstismar edile gelen her bir tabii kaynak kaynağın kullanımı üstel olarak artmaktadır diyor. Orada da demek ki bir exponential ya üstel artış var. For many resources, the usage rate is growing even faster than the population. Diyor ki kaynakların pek çoğu itibariyle diyor bu kullanım nispeti, yani istismar nispeti demek lazım. E, nüfusun arttığı nispetten dahi fazla bir tempoda e, büyümektedir diyor. Indicating both that more people are consuming resources each year and also that the average consumption per person is increasing each year. Bu şuna, şu hususa da delalet eder diyor. Ve her yıl diyor gitgide nüfusun daha fazlası bu kaynakları istismar etmektedir. Ve kişi başına düşen kaynak istismarı, tüketim demiyorum şimdi, tüketim olmaz o, kaynak istismarı ortalama olarak diyor artma eğilimindedir diyor. Şimdi ben kendime bakıyorum. Ee, tabii otomobilim yok. Dolayısıyla pek fazla metal tüketmediğim, e, yakıt tüketmediğim düşünülebilir ama şimdi şu mesela Art T V'yi e, işlettiğim diyelim sisteme baktığımda hiç değilse burada iki tane bilgisayar var. E, bir takım bilgisayar aksesuarları var. Şimdi aslında bunlar da korkunç ölçüde ve kilo çeken diyelim ölçüde E, metali ihtiva ediyor. Yani şimdi böylesine e, ticari olmayan ve nispeten e, benim iktisadi bulduğum maliyet açısından bir faaliyet dahi korkunç ölçüde metal tüketiyor aslında. Şimdi şu bilgisayarlara baktığımda bile onu görüyorum. Yani aslında e, ticari bir maksadı olmayan bir faaliyette bile şimdi e, bir alet edevat kullanıldığında o cihazların yapıldığı maddelere baktığımızda belki bu makalede zikredilmiş metallerden çoğu var orada. Şimdi onu erbabı bilir. Ben bilemem ama tabii e, mesela şöyle anlarız. Bir mıknatısı getirip şuraya yapıştırsak, denedim onu, yapışıyor. O metal yani. In other words, the exponential growth of In other words, the exponential growth curve of resource consumption is driven by both the positive feedback loops of population growth and of capital growth. Bir başka deyişle söylersek diyor, kaynakların istismarındaki artışın üssel e, mahiyette oluşu diyor. Gerek nüfus artışındaki gerekse de e, sermaye stoğundaki e, büyümedeki e, destekleyen müsbet etkilerden ötürü teşvik olunmaktadır diyor. We have <clears throat> already seen in figure ten that an exponential increase in land land use can very quickly run up against the fixed amount of land available. Biz bizim diyor onuncu şekilde de zaten işlemiş olduğumuz üzere diyor, arazinin kullanımındaki üssel artışın diyor pek kısa bir süre içerisinde mevcut ve sabit arazinin e, ölçüsüyle bir çelişkiye girebileceğini gördük diyor.
Tabi bu arada land use derken bunu daha geniş maksatlı, daha şumullu düşünmek lazım. Bir nüfusun muayyen bir e, arazinin, muayyen ölçüdeki bir arazinin üzerindeki taksimatında veya dağılımında veya günlük yaşayışında e, bir kalabalıklaşma veya bir nüfus yoğunlaşması ve bunun tabii yaşama kalitesini düşürmesi gibi bir faktör de düşünülebilir. Şimdi burada e, sadece zirai faktörler değil, mesela metropolitan alanlardaki nüfusun yoğunluğunu ve onların sıkışmış denilebilecek çoğu şehirde yaşayışını düşünmek lazım. An exponential increase in resource consumption can rapidly diminish a fixed store of resources in the same way. Diyor ki kaynakların istismarındaki artışın, üstel artışın sabit nicelikteki kaynakları tüketmesinin çarçabuk e, olacağını sezmemiz de aynı mantıkla mümkündür diyor. on birinci şekilde diyor ki bu onuncu şekilde benzemektedir diyor. O şeyi kaçırdık, o nerede o? Başka bakalım. on birinci şekilde şunlar sunulmuştur diyor.
The effects of exponentially increasing consumption of a given initial amount of a non-renewable resource. Diyor ki yenilenemeyen mahiyetteki bir kaynağın asli bir durumdaki miktarı verildiğinde ve bu kaynağın istismarı üstel artış ölçüsünde bir nicelikte olduğunda e, bu kaynağın maruz kaldığı durumu temsil eder diyor. The example is the example in this case is chromium ore, chosen because it has one of the longest static reserve indices of